Ezgi Serhat. İlk oyundan bir tek size puan veremedim, içimde kaldı.
Benim de. Bana çok koydu.
Şu anda tam da puan alma zamanı.
Tamam, güveniyorum. Kıpırdamam.
Cilli bir 200 puanım var. 12 kelimeyi bilin, 200 puan da anahtar da senin oluyor.
İnşallah. Güveniyorum kendime, ben yaparım inşallah.
Peki Ponçi'ye söylemek istediğin bir şey var mı?
Ponçik aşkım, sana güveniyorum. Ne olur Ankara'ya gidelim oğlum lütfen.
Ben de sana güveniyorum.
Senin ona bir tavsiyen var mı?
Aşkım bıyıklarını yukarı kaldır.
Var. Zız, İyi mi öyle?
Ha.
Şöyle bir duruş.
Aşkım ha.
Şöyle iyi mi hayat?
Kes onu, kes bir daha yine.
Tamam.
180 saniye 12 kelime 200 puan. İlk kelimeyle beraber süre başlasın.
Hasta. Hasta.
Arsa.
Hasta.
Hasta.
Odun.
Oyun.
Odun.
Çocuk.
Odun.
Çocuk.
Odun.
Oyun.
Odun.
Pas.
Ayaz. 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 Ayaz.
Araç.
Ayaz.
Pas.
Bant. Bant.
Pas.
Bant.
Ne?
Bant. Bant.
Bant.
Bant. Bant.
Bant, bant, bant.
Fare.
Fare.
Kurabiye. Kurabiye.
Kurabiye.
Resim.
Simit.
Resim. Resim.
Resim.
Balta.
Makina.
Balta.
Pasta.
Balta.
Pasta.
Balta.
Banka.
Balta. Balta.
Pasta.
Balta.
Banka.
Balta. Balta. Odun kesiyor.
Balta, balta.
Aynen. Saman. Saman.
Sapan.
Saman.
Sapan, saman, saman.
Okey. Kar. Kar.
Kek.
Kar. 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 Yağmur yağıyor kar. Kar. Kar.
Tek kelime, tek kelime.
Okey.
Yayla.
Kar. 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 Kar.
Yay.
Kar. Pas de pas. Kar. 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 Kar.
Yay.
Kar. Kar. Kar.
Yay. Kapas.
Kazma.
Kazma.
Kanepe. Kanepe.
Kanepe.
Vale.
Fare.
Vale. Vale. Vale.
Pas.
Kaymakam.
Kaymakam.
Matkap.
Kaymakam. Kaymakam, kaymakam. Kaymakam.
Pas, pas.
Pas hakkın yok.
Pas hakkı bitti.
Kaymakam. Kaymakam. Kaymakam.
Matkap.
Ne matkabı? Kaymakam.
Araba.
Kaymakam. Kaymakam. Kaymakam.
Yayla.
Kay.
Ne?
Kaymakam.
Matkap.
Kaymakam. Matkaba taktı kafayı.
Ne?
Kaymakam, kaymakam. Kaymakam. Kaymakam.
Yaylama.
Kaymakam, kaymakam.
Yağlama.
Kaymakam.
Araba.
Kaymakam. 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 Kaymakam.
Tahta.
İlk kelimen ağzından çıktığı andan itibaren süre başlayacak. Son kelimen 11 numaralı kelime. Anlaştık mı? Ve 3, 2, 1, başla.
Patron.
Maskot.
Patron.
Baston.
Patron.
Maskot.
Patron.
Pas.
Mikrop.
Mikrop.
Mıknatıs. Mıknatıs. Mıknatıs.
Piramit.
Mıknatıs.
Brilyantin.
Kalp. Kalp.
Kalp.
Yeni.
Deli.
Yeni.
Yeni.
Akıl. Akıl.
Arı.
Akıl.
Arı.
Akıl. Akıl.
Ahır.
Akıl. Kı.
Pas.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Karanlık.
Ha?
Karanlık.
Sakalsız.
Karanlık.
Ne?
Karanlık. Karanlık. Karan.
Ne?
Tay.
Tel.
Tay.
Tel.
Tay. Tay. Tay.
Bas.
Makyöz.
Balon.
Makyöz.
Bal.
Makyöz. Mak.
Bal.
Mak.
Bal. Bal.
Mak.
Bak.
Göz. Göz.
Başörtüsü.
Mak.
Bak.
Göz.
Tas.
Ağız.
Ahır.
Ağız.
Ağız.
Akıl.
Arı.
Akıl.
Ahır.
Akıl. Kıl.
Hı.
A.
A.
Kıl.
Hıt. Ağıt.
Kıl.
Ne? A.
Kıl. Patron.
Maskot.
Pat. Pat.
Bas.
Pat.
Bat.
Pat. Patron.
Baston.
Patron.
Maskot.
Pat pat pat.
Bat.
Pat.
Bat.
Ron.
Kot.
Neyi bilemedi ki? Tay. Tay.
Mıknatıs var.
Ne?
Mıknatısı bilmedi mi?
Hayır.
Mıknatıs. Mıknatıs.
Mıknatıs.
Heh, tamam.
Karanlık, tay, makyöz. Bunların hepsi var.
Karanlık.
Arı.
Karanlık.
Bilmiyorum, anlamıyorum.
Karanlık.
Yaratık.
Karanlık.
Akıllı bildi değil mi?
Karanlık.
Yaratık.
Akıl da bilmedi mi?
Hayır, hayır, devam et.
Akıl.
Anı.
Akıl. Kıl. Akıl.
Ahır.
Kıl.
Anı.
Kıl kıl. A. Kıl.
Ağız.
Onu bildin ya. Tay. Tay.
Bak.
Tel.
Tay.
Tel.
Tay.
Ten. Ben. Sen.
Tay.
Tak.
Tay.
Tek.
Tay.
Ne diyor?
Makyöz.
Metro.
Mak.
Bak.
Göz.
Başörtüsünden metroya geldik.
Kot.
Göz, göz, göz.
Makyöz.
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 Hah. Tamam. Patron.
Makyöz.
Patron.
Bitti. 3, 2, 1, başla.
Sağlık.
Saat.
Sağlık. Sağlık.
Sakız.
Sağlık. Sağlık.
Pas.
Şiir.
Ne?
Şiir.
Çık.
Şiir.
Çıt.
Şiir.
Çiğit.
Kanarya.
Ne?
Kanarya.
Galete.
Kanarya.
Gazete.
Kanarya.
Gazete.
Yay. Yay.
Çınar.
Yay.
Saat.
Ödül.
Ne?
Ödül.
Öküz.
Ödül.
Okul.
Ödül. Ödül, ödül.
Okul.
Ödül.
Öküz.
Saman. Saman. Saman.
Tabak.
Saman.
Temiz.
Ha, saman, <laughs> saman. Mağara.
Bahar.
Mağara.
Bahar.
Can kurtaran.
Ne?
Can kurtaran.
Çok güzel.
Can kurtaran.
Çok güzel, çok güzel, devam.
<laughs> Güzel.
Can kurtaran.
Ya heceleyerek söylesene.
Bant.
Bas.
Bant.
Bas.
Bant. Yıldız. Yıldız.
Çık ne ya?
Yıldız.
Çık.
Yıldız.
Daha 100 saniyen var.
Çık.
Yıldız. Yıldız. Kapı. Kapı.
Sabit.
Kapı. Kapı.
Sabit.
Araç.
Bunlar evde hiç konuşmuyor herhalde.
Araç.
Araç. Araç.
Evet. Kapı.
Kamil.
Kapı.
Kibrit.
Sağlık. Sağlık.
Ağzı kocaman ya. Küçük söyle. Hecele.
Şiir. Şiir.
Çık.
Şiir.
Pas. Başka yok mu?
Kanarya. Kanarya.
Kanepe.
Kanarya.
Yay.
Son 60 saniye.
Yay.
Tempo.
Saat.
Yay. Yay.
Balık.
Ödül.
Odun.
Ödül.
<laughs> Ödül.
Evet.
Ödül. Ödül.
Saman. Saman.
Tabak.
Saman. Saman.
Davul.
Can kurtaran. Can kurtaran.
Ne güzel.
Can kurtaran.
Yedi cüceler.
Bant.
Son 30 saniye.
Bant.
Bant billah.
Bant.
Yıldız.
Ne?
Yıldız.
Şıkık.
Yıldız.
Şıkrık.
Yıldız.
Pas.
Sağlık. Sağlık.
Sakız.
Şiir.
Şık.
Şiir.
İç.
Şiir.
Şıkrık.
Abi ben mi anlatamıyorum ya? Kanarya.
Salata.
Kanarya.
Karate.
<laughs> Kanarya. Dayak yiyeceğiz.
Bitti.
Dayak yiyeceğiz şimdi. Ya bir kanaryayı anlayamadın ya.
3, 2, 1. Başla.
Durak.
Dudak.
Durak. Rak. Durak.
Durak.
Evet. Yolcu. Yol.
Yolcu.
Evet. Uçurtma.
Kurbağa.
U. Çurtma. U. U. U.
Kul.
U.
Ku.
Yaz. Yaz. Yaz.
Taç.
Yaz.
Tayt.
Güllaç. Güllaç.
Sütlaç.
Güllaç.
Güllaç.
Alem.
Annem.
Alem.
Annem.
Alem.
Hanem.
Alem. Alem. Mandalina. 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 Türet mandalina.
Mandalina.
Ma.
Mastika.
Mandalina. Ye mandalina.
Anlamıyorum.
Kalan süre 120 saniye tempo.
Turuncu. Turuncu.
Turuncu.
Evet. Kask. Kask.
Kas.
Evet. Atom.
Atom.
Evet. Kazak. K. A aç. Ağaç. Ağaç.
Aşk. Aşk.
Ağaç. Ağaç.
Aşk.
Kas. Kazak. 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 Pas.
Senin gibi erkek. Devam.
Bacanak. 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 Bacanak.
Macera.
Bacanak. Uçurtma. U.
Tulumba.
Uçurtma.
U. U mu?
U. Evet. Uçurtma.
U.
Çurtma.
Çurt.
Çurtma.
Uçurtma türet. Uçurtma.
Son 60.
Uzay ne?
Yaz.
Ulama.
Yaz. Yaz. Ye. Yaz.
Kaz.
Ağaç olmaz. Kazak onu söyleyemiyorum ya. Kazak. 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 <laughs> Harbiden. Kazak.
Ağaç söyleyemiyor muyum?
Lan kazak kazak.
Yasak.
Kazak.
Ay, yok.
Yasak.
K. Kazak. K. K.
Ya yak. Ne?
Bacanak. Ba.
Pancar.
Ba. Evet bacanak.
Pancar.
Ay pancarına. Bacanak.
Patates.
Uçurtma.
Anlamadım.
Ağaç.
Ağaç.
Aç aç. Aç Aç.
Ağaç. Ağaç. Ağaç.
Açlık.
Aa.
Açlık.
Kazak. Kazak. Kazak.
Seni seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de. Dur, kazak. Kazak. Aa! Bacanak.
He?
Bacanak.
Bacanak ne? Ay aşkım ne bileyim bacanağın yok ya hiç.
Alayım seni.
Kazak.
Nur'un yanına. Uçurtma vardı.
Ay.
Yaz vardı. Alem, mandalina, <laughs> kazak, bacanak ve
Ağaç.
ağaç vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu ne? Ay. Ay! Ay! Bu ne? Şey ne bu?
Ya soru bu zaten. Bunun ne olduğunu senin söylemen lazım.
Şey ısırmıyor falan değil mi?
İnşallah.
Ah! Bu ne ki? Şey pas geçiyorum.
Tamam.
Bu ne?
Soru bu, biz soruyoruz.
Yavrum hadi. Hakkımızı verelim, hepsi zayıf ne olur. Hadi.
Yemek için son bir dakika.
Domates. Tamam tıkarım ağzına, ye şunu. Isır, ısır, ısır. Bak. Isır ye. Suyunu iç. Hayır. Ya bak ne olur kurban olayım. Bak çok saniyeler.
Son 30 saniye.
Saniye, saniye ye.
Dikkat, dikkat, son 30 saniye.
Ye bebeğim. Ye yavrum ne olursun.
Sen dengeyi kaybettin. Aha.
Bitti.
Bitti. İnşallah olmuştur. Ay.
Taş, taş, taş. Ha. Tartı. Tartı. Takı. Tartı.
Taklit.
Tartı.
Tak.
Tartı.
Takı.
Kabak.
Devam. Devam, devam.
Bir kere güç. Bırakma. Bırakma.
Hadi bebeğim.
Mücadele.
Lütfen bak. Lütfen diyorum bak. Lütfen düşecek.
Bırakma.
Bakma sen ona ya. Binlerce kişi başvuruyor.
Hadi. Hadi. Ya. Hadi.
Çabuk. Yapacağız. Yapacağız aşkım, yapacağız. Hadi yavaş. Yavaş. Yavaş aşkım. Devam, devam. Yeter, yeter.
Hadi koçum, hadi hadi hadi.
Bak şuraya. Hala şuraya bak ya.
Oğlum futbol oynamayacağım burada. Yakala. Yakala.
At şuna şuraya geçsin ya.
Kaçı 3 geç 03 geçe dediniz ya?
03.
1 Ocak saat 03'te.
1 Ocak saat 03'te.
Gece 3 işte.
11, 12, 1, 2, 3, 7 saat. 7 saat.
Devam edin siz. Ben kendime gelip geliyorum.
8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 8, 8 saat.
Biz de görebilir miyiz o hareketi?
Oh Civan soy beni. Civan soy beni, sonra o tepeye götür.
İş yerinden bunu işte çıkardılar yani. Muhasebe tutuyorsun.
Peki. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Hayır. Bir sorar mısınız niye etmedin? Bir sorun ya.
Tamam. Tamam sorduk ve o da ha, sen de niye?
Ondan bekledim.
Kimi üç kere etmek ister gitmez, kimi de alamaz.
O kadar mantıklı bir şey söyledi ki Ali.
çok romantik, Ama yok ha.
Neden dedim? Ondan bekledim dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten şu gömleği çıkarmamam gerekiyordu. Hala aynı yerdeyim. Niçin evlenme teklif etmedin?
Etmedi ya. Bir de ne yaptı biliyor musunuz? Askerden geldi 12 günde sözü sıkıştırdı, nişanı sıkıştırdı. Apar topar her şeyi yaptık. Sanki yangından mal kaçırıyordu. Ama niye etmediğini hala bilmiyorum ya. Çok romantik birisidir.
Telefonda ne olarak yazıyor?
Benim mi?
Senin telefonunda?
Benim bir tane, onda kadınım.
Kadınım.
Evet. Ama İlker Bey, bir huyumu var. Onu da söylemezsem edemeyeceğim.
Lütfen söyle. Zaten burası içini dök rahatla programı.
Öncelik... Ya
Ben de Güzin ablayım.
Söylemeyeyim mi? Tamam, Söylemeyeyim.
dur. Hayır söyle.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz?
Annen oldu olacak, tamamdır.
İlker Bey.
Tamam. Oh.
Tamam. Ben oldu.
Fonu da kapatın. Anlat.
Evet, anlat lütfen.
Sizden bir şey rica edeceğim. Ali'nin telefonun ekran resmine bakar mısınız?
Bakamam şu anda, şu şey işimi bitirmem lazım.
Ama onunla ilgiliydi.
Telefonu burada değil ki.
Arkadaşın da arkada hemen. Bir bakın ekran resmi ne var.
Oğlum bu nasıl bir program olduk biz yani?
Göster Burak. Bakın, bakın, bak, bakın.
Bakıyorum tamam.
Kilit ekranı Burak, kilit ekranı. Ay araba. Adam çocuğu bir, araba iki, ben üçüncüyüm.
Ne yapmış?
Ekranda araba var.
Ya içinde de oğlu var. Arabayı benden daha çok seviyor. Size bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü en zor gecelerinde araba onun mekanıydı.
Ben gülüyorum. Adam babasına değil, abisine değil. Allah'ın bir kuluna vermiyor arabasını. Bana bile vermiyor. Bana zaten vermiyor da babasına da vermiyor.
Bunun için ne yapabilirim Selda?
Bir konuşun da bana arabayı versin ya.
Ali, arabayı ona ver. Konuş.
Herkese anlattım. Yine dinlemedi. Belki sizi dinler.
Sen böyle tut.
Tamam.
Ben arkaya gideyim mi? Direkt oturayım. Belki.
Hayır, hayır. Onun için onu kazanmanız gerekiyor. <laughs> İnşallah siz kazanırsınız.
Hiç.
Ben sizi tutuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.